Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, şimdi Bağ geldik yine. Emre abi Troy tasma sağ olsun bize çok güzel iki tane tasma yaptı. Ben de daha açıp bakmadım. Göz ucuyla baktım. Tam incelemedim paketi. Şimdi Rush için bir tane tasma yaptı. Ee, elmaslarla süslü, elmaslarla kaplı gerçekten çok özel bir tasma. Yani buradan Emre abiye, Troy tasmaya çok çok teşekkür ediyorum. Cidden efsane tasma yapmış ve bir tane de Toma için kurt postu tasma yapmış. Yani bu da hiç yapmadığı, hiç görmediğim bir tasma modeli. Şimdi birazdan Toma'ya, e, Rush'a takıp bakacağız. Bu Toma'ya yapmış olduğu tasma cidden efsane bir şey. Gerçekten çok güzel. Derisi olsun şey olsun bak çok hoşuma gitti. Yani şu kışın <laughs> var ya acayip güzel durur. Ya hem Toma'da güzel durur, hem kurtlarda güzel durur, Rush'ta acayip güzel durur. Beraber bakıp göreceğiz inşallah. Hele bakalım nasıl olacak. Şimdi bu da Rush'a yapmış olduğu tasma. Yani elmaslarla süslü. Gece bildiğim parlıyor böyle. Işığı gördüğü zaman parlayan cinsten. Çok efsane, gerçekten mükemmel bir tasma. Şimdi birazdan Rush'a takıp bakacağız. Bu da Rush'ın tasması. Tabii yine hepsine kullanabiliriz. Hepsine kullanırız ama Rush'a çok yakışacak. Çünkü siyah artı mor cidden efsane olmuş. Şimdi kutu içeriğinde Emre abi neler göndermiş. Şimdi iki tane tasmamız var bu şekil. Şimdi kutumuz burada. Komple çıkar hele. Çıkar. Paket içeriği arkadaşlar bak şöyle. Oo, vallahi bunu görmemiştim bak. Emre abi süpersin ya. Şu da ekstra artık nazarlık mı desek. Vallahi efsane. Çok güzel. Şimdi şunu da şöyle koyduk. Başka ne var? Bir tane daha çıktı. Bu da çok güzel. Vallahi tesbih niyetine çevir. Bu da çok güzel. Bunu da yavrulara bağlarız. Başka? Yılmaz şunu tut hele bir. Oo vallahi bu da güzel. Ama bunu hangisine gider bu? Yine yaldız bir şey. Şampanya rengi kayış. Şöyle göstereyim. Vallahi efsane. Çok güzel. Oğlum bu nasıl olur? Baksana. Yılmaz.
Of.
Hele tak bir. <laughs> Deneyelim. Dur. Tut hele onu. Şimdi iki tane de böyle zincir tasma göndermiş Emre abi sağ olsun. Biz normalde bunları konuşmadık. Bunları istemedik. Sadece dedi sana iki tasma yapacağım. Vallahi adam bol bol göndermiş. İki tane yine şundan göndermiş. Bu da ikincisi. Normalde bunlar yoktu. Emre abi çok teşekkür ediyoruz buradan. Bu da e, diğer kayış. Bu da hangisine? He şu şeye.
Şu elmaslıya değil mi?
Raşa. Aynen mora uyumlu. Nasıl Yılmaz tasmalar?
Çok güzel oldu.
Beğendin mi?
Şuna baksana.
Şimdi kutu içeriğimiz böyle arkadaşlar bak. Şöyle iki tane şeyimiz var. Bir tasma var, bir kayış var. Şurada işte e, ekstra Boncuk tasmalarımız var. İşte şöyle boğma tasma var. Diğer adıyla boğma tasma geçiyor. Bunu iş köpeklerini eğitirken kullanıyorlar. Yine burada Toma'nın tasması var.
Şu çok güzel Emre.
Miraç nasıl?
Bayağı iyi abi.
Miraç da fan sayfalarımızı yönetiyor. Sağ olsun. O da bugün konuk olarak geldi. Miraç, ilk önce senin yorumunu alalım. Gel. Şimdi Alfa videolarda nasıl duruyor?
Gelin abi.
Bak o kadar edit montaj yaptın.
Bayağı küçük duruyor abi.
Videolarda ufak duruyor değil mi?
Evet.
Ama canlı...
Abi yok, yaklaşmasın, başka bir şey istemiyor.
<laughs> Yok, yok, açmayacağım da. Yani boy, kilosu boyu nasıl?
Bayağı iyi.
İşte videolarda bak şöyle tuhaflık var. Küçük köpekler e, çok iri duruyor. İri köpekler de çok küçük duruyor. Böyle bir terslik var.
Reyna videolarda da çok şişman duruyor.
Heh, bak Reyna da çok şişman duruyor ama bak şu an o kadar değil.
Hı hı. Toma da küçük duruyor videoda.
Dengeli. Ha Toma nasıl? Gel Toma'ya bak. Asıl babaya. Toma nasıl büyüklüğü?
Bayağı büyük abi.
İri değil mi?
Evet.
Dur şimdi Toma'nın tasmasını birlikte takalım.
Ben takmam abi.
Bakalım. Yok yok bir şey yapmaz, korkma. <laughs> Toma sosyal. Toma hiçbir şey yapmaz. Vur ağzındaki ekmeği al.
Tamam abi.
Şu tasma çok güzel.
Yok yok bir şey yapmaz. He?
Yok.
Yok yok hiç korkma. Vallahi Yılmaz'ım.
Vallahi.
Bak ilk gelecek ne yapacak? Aç çekiyor mu? Bak açtığında ne yapacak? Gelecek seni bir kere koklayacak çünkü yeni görüyor. Hiçbir şey yapmaz ya. Korkunu da yenersin.
Yok abi vallahi.
İnan bir şey yapmaz.
Ben eskiden bayağı korkuyordum.
Toma'ya bak sen de iyi biliyorsun. Ha Yılmaz burada bak, Yılmaz'a sor, hiçbir şey yapmaz.
Olsun da ben.
Toma'nın e, tasmasını bağlıyoruz. Şimdi hep birlikte beraber göreceğiz. Daha hiç bağlamadım. Ben de sizinle birlikte ilk defa göreceğim. Şimdi Toma'nın tasmasını bağladık arkadaşlar. Ee, sizce nasıl olmuş?
Bırakıyorum. Korkma korkma.
Hiçbir şey olmaz ya.
Bak ben yanındayım.
Koklayıp gidiyor.
Heh, aferin oğlum.
Benim yanıma gelmiyor.
Gelmez gelmez. Gel yanıma gel, yanıma gel. Heh. Şimdi Toma'yı artı dokuz yeni tasmasıyla bıraktık. Şu an kurtlara karşı daha güçlü. Toma. Aslan oğlum benim. Alfa. <laughs> Alfa. Oğlum ne yapıyorsun? Vallahi efsane olmuş. Çok değişik durdu ya.
Şey gibi.
Vallahi ben beğendim.
Kürk gibidir lan.
Siz?
Güzel.
Bayağı iyi abi.
Toma? Evet, şimdi dağlarda birazdan Lucky'nin içinden geçeceğiz. Toma ile yeni tasmasıyla. Lucky neymiş? Kangalı geçermiş.
Çok hızlı koşuyor.
He he, Akın yine iddiada bulundu. Yine meydan okudu. Ha? Tamam oğlum, sana da bağlayacağız, bekle.
Buraya ne olur ha?
Hı? Hı, o yavrular için.
Ama koparlar abi.
He?
Koparlar.
Yok, boynundayken bir şey yapmaz da. Ya Emre abi var ya bak, fazladan fazladan bir sürü şey göndermiş.
Bunlar çok güzel ama.
Toma gel. Aferin. Toma dışarı çıkmak istiyor. Birazdan şimdi Toma'yı dağa götüreceğiz. Ee, dağda göreceğiz. Toma gel. Gel oğlum gidelim. Koş. Bildiğin köpek balığı ya maşallah. Şş, ona işeme. Eşşoğlu eşek. Yapma yapma. Alfa <laughs> sen ne yapıyorsun? Alfa. Ya bu tam kurt ya. Alfa bak şimdi diğer Wolf Dog'larla alakası yok. İnan alakası yok. Şimdi bak bütün Wolf Dog'ları biliyorum. Görüyorum hareketleri hiç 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 alakasız. Alfa. Yani o şampiyonluklara, kupalara, <laughs> kupalara şunlara aldanmayın. Onlar hep gönül hoş etmek için. Bizimki kupasız şampiyon. Bak şimdi Toma nasıl gelecek. Gel gidiyoruz oğlum. Toma koş. Aferin. Gel oğlum. Yılmaz şeyi getir.
Kayışı mı?
Aferin. Alfa çıldırıyor tabii Alfa.
Kayışını mı takın?
He he. Getir bana ver. Ben takayım. Bir şey unutmadık değil mi? Toma gel gidiyoruz oğlum. Gel. Yılmaz gel dışarıda çekin. Ananı sikeyim. Tamam. Tamam. İçeri. İçeri.
Köpek var dışarıda yalnız.
Oo. Toma'nın yaklaş.
Ezeli düşmanı var.
Sus. Şimdi dışarıda Toma'nın e, düşmanı var. Toma kadar büyük bir erkek köpek var. Bizim burada beslediğimiz bir köpek. O yüzden <laughs> bayağı iri, bayağı kilolu. Şimdi onu göndermemiz lazım. Yılmaz sen şunu al.
Niye çıkmadı anlamadım.
Dur. Yılmaz koltuğun bir tanesini yatır. Bekle oğlum.
Sen
Bekle. Toma bekle oğlum.
Yani
Bir şey diyeyim mi? Görüntü süper ha.
Dur oğlum. Tamam. Gel gidiyoruz. Şimdi Toma'yı dağa getirdik. Aman Allah'ım. Bekle oğlum. Herhalde köpek yok. Dur oğlum bekle. Yılmaz gel.
Ses geliyor ama.
Nerede? Ya Toma'yı salmaya korkuyorum ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Toma'dan değil, Toma zarar verir diye korkuyorum. Ya bağcıdan indirirsem. Toma gel. Gel gidelim. Evet.
Yoksa.
Panteri dağa saldık. Artı dokuz tasmasıyla beraber. Toma. Aferin oğlum. Tamam oğlum, buralar zaten senin. Şerefsiz yavaş. Toma. Koş. Kim o? Toma. Aferin. Ya Toma insana kangal bak. Yani cesur bir kangal gerçekten insana çok güzel güven veriyor. Ya Toma'nın verdiği güven inan hiçbir şeyde yok. Ee, cidden şey başka ya, duygusu başka, bambaşka. Ya sadık, cesur, güçlü, büyük, heybetli. Ya Toma'nın karakterinden çok çok memnunum. Bak karakteri mükemmel. Karakter olarak çok sert bir köpek, çok cesur bir köpek. Aha. Yapacaktı, <laughs> vazgeçti. Toma gel. Şimdi mekanı keşfediyor, mekanı kokluyor. Toma yanınızdayken hiçbir şeyden korkmaya gerek yok. Aslan oğlum benim. Aha. Biz de Akın'ı bekliyoruz. Akın'la video çekecektik. Akın yetişemedi. <laughs> Hava karardı. Toma. Gel oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aha. Çok ağır kokular aldı Toma burada. Burada çoban köpekleri. Çoban köpekleri koku bırakmış. Çünkü yerde keçi şeyleri var. Toma oradan değil, gel. Toma. Toma. Buraya gel. Ya kangallar geniş. Alan taraması şeyi geniştir. Diğer köpekler gibi değildir. Dağınık gezer böyle. Ama sizden kopmaz asla. Yani sürekli böyle şeydedir. Her zaman tetiktedir. Abi.
Aferin maşallah oğlum. Çünkü çok güçlü ve çok çevik. Acayip çevik. Toma. Bak bak her yeri damgalıyor bak. Toma yanınızdayken hiçbir şeyden korkmayın. Yılmaz. Üşüyorsunuz mu?
Bileydim ceket alırdım.
Montumu vereyim mi?
Yok.
Bunlar üşüyorlar işte bak. Benden daha gençsiniz lan. Tipe bak hele yağmış. Toma. Bu arada Akın nerede kaldı ya?
Bir gelecek diyorum, bu gelmeyecek.
He? Gelecek gelecekti de.
Ek olarak ışık açayım mı abi?
He? Yok bu yeterli zaten şeydir. Hava da karardı ya, videonun sonuna doğru bunu şey yapalım. Aslında bir video daha mı çeksek?
Bak belki
Nasıl?
TikTok'a böyle Toma Yılmaz sen tut, benle Miraç gidelim.
Tamam.
Ben sesleneyim, Toma'yı sen sal.
Of.
Ben de Panter. <laughs> O videoyu izlediniz mi?
İzledim, Barış Çiçek bağırıyor.
Panter.
Ama geliyor da. He.
Geliyor canım, o çok güzel bir video. Toma gel gidiyoruz.
Gitti.
Şerefsiz oradan köye inerse sıkıntı. Aha.
Ne oldu?
Sanki köpek gördüm de. Değilmiş.
Vardır burada.
Toma buraya gel. Gidiyoruz.
Ya bu gitti mi gelmiyor ya.
Toma mı? Bir daha bak.
Gel.
Aslan oğlum benim. Hem spordur hem de şey. Aslan. Ee, Toma'yı şimdi uzaktan arabanın oraya gideceğim.
Arabayla oraya gidelim.
Sıkı tut, bırakma kesinlikle.
Tamam gel.
Ama tasmayı çıkarma.
Yok yok hiç çekme çekme. Olduğun yerde dur.
Dönmez değil mi bana bak.
Yok yok dönmez oğlum, manyak. Toma dönmez. Baktın köpek geliyor. Girişecekler, şeyi sal. Öyle kalırsa çünkü yazık bir şey olur.
Sor.
İşkence olur hayvana. Tut bırakma. Şimdi to Toma'dan uzaklaşıyoruz. Bırakma Toma, bekle.
Bak bak gelmeye baş.
Bekle oğlum. Tamam. <laughs> Rahat durmuyor diyor. Bekle. Sıkı tut, bırakma. Sıkı tut, bekle. Bir de koşa koşa gelip sana dalıyormuş. <laughs> Hedef mi? Yok yok. <laughs> Aslında bunu daha uzaktan yapmak gerek de bizim buralar müsait değil işte. Anca böyle full dağ taş bir yere gitmemiz lazım.
Toma gelirse Yılmaz tek başına gelebilir mi?
Hadi arkadaşlar.
<laughs> Mecbur Toma'ya uyuyacak.
İkisi de yedi yüz metre.
Bura yedi yüz metre var mı? Bence daha fazla ya. Baksana bayağı var.
iki kilometre vardır.
Yok iki değil de bir kilometre var. Ne oldu? Tamam bekle, bırakma, dayan. Toma'ya da biraz ateş düşsün şerefsiz şımarık.
Biraz.
Bir dakika. Bekle. Bekle. Bırak. Şimdi dayanamaz şey yapar. Panter. Toma. Ortalama bir kilometre mesafe. Koş oğlum. Aslan oğlum benim ya. Maşallah sana gel. Tozu dumana kattı, gel oğlum. Aferin oğluma. Aferin Toma. Lan oğlum Yılmaz'ı ne yaptın? Yılmaz yok. Yılmaz. Sen seslen hele bir Toma'yı çağır. Toma koş. Kim o? Koş. Nasıl diklen? <laughs> Gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Yani adam kangal ama iç köpeği gibi. Çok bağlı. Çok sadık. Bak bir sesle geldi. Tozu dumana kattı. Yılmaz! Sen de gel.
<laughs>
Vallahi Rita makine olmuş. Şimdi Akın'ın yanına geldik.
Evet Cuma abi biz siz ya yine yemedi, korktun gittin tek başına.
Yo vallahi gittik bak, seni bekledik gelmedin.
<laughs> Arkadaşlar ben aramış, saat beş, hava karanlık olmuş.
Yok biz gittiğimizde vallahi erkendi.
Şimdi ben niye gelmedim biliyor musun? Topu atacağım, Lucky gözden kaybolacak.
<laughs> Yo ama ben ben Toma'ya da atacağız canım.
Anlam olmaz yani. Ama Cuma abi nasıl olmuş yerimiz?
Vallahi çok güzel olmuş. Bizim Tommy'nin eski yeri.
Bir de sana çok güzel bir araba göstereceğim Cuma abi, gel istersen. Şu mal, şu mal köpek taşımaya birebir.
Cidden on numara olmuş.
<laughs>
<laughs> Cidden ha, bunu soruyorlar bak, istiyorlar.
He bunu götürsene abi ya.
He he dur onu bak ile geleyim götüreyim abi.
<laughs> Arkadaşlar tam milattan önceden beri burada.
Vallahi burada bayağıdır burada.
<laughs> Harbiden senin işine yarar mı bu?
He yarar ama satacağım.
He ya al bunu ya.
Çünkü benimkiler sığmaz buna. O zaman Tommy için almıştım.
Bir de kaç sene oldu burada olalı? Dört sene oldu mu?
Vallahi
Bence be, ben burayı bir seneden fazla oldu alalı burayı değil mi?
iki sefer kullandık bunu.
İki sefer değil mi? Beş sene oldu o zaman burası toplam bir ortalama.
<laughs> Oldu oldu.
Arkadaşlar bayağı bir çürüdü.
Bayağıdır burada plakası da duruyor bak.
<laughs> Bir daha duruyor. Bu başka şehirden geldi mi bir de?
Aynen bu elli beş nerenin?
Orita çıkıyor mu abi?
Tamer abinin kulağı çınlasın, ondan almıştık.
elli beş nereydi?
Ee...
Bilenler yoruma yazsın.
<laughs> Manisa değil.
Evet.
Yok.
Abi şimdi senin Toma'ya biliyorsun meydan okumuştuk.
Toma şu an arabada. Dişini biliyor he.
Harbi mi? Oo.
Toma hazır. Aslında getireyim ya güvercinlere bir şey.
Ya karanlık olmasaydı var ya yapardık ya.
Kayışla tutayım.
Abi yo, yo yapar yapar.
Kayışla tutayım. Bir şey.
Şimdi kedi de dışarıda ya. Bizim Mia buralarda.
He. Abo tamam, niye varsa.
Mia korkup kaçar.
Doğru. O zaman sıkıntı yok.
Ya birer arkadaşlar Mia şimdi Rambo ile beraber balkonda karşı karşıya gelmişler.
He.
Rambo bir havladı, bunun ödü koptu, tamam mı?
Aha.
Balkonu bağ terk etti.
Bir de ev kedisi.
üç dört mahallede yakaladım var ya, üç dört mahallede yakaladım.
Bir de Mia ev kedisi. Sokak kedisi değil ki.
Ev kedisi bir de. Aynen öyle.
Garibim hiç köpek görmemiş.
Cuma tavuklarımız, kuşlarımız da maşallah.
Vallahi çok güzel. Bunlar da Mustafa'nın cücükleri.
Aynen öyle. <laughs>
Aç şunlar. Ya otuz taneden kaç tane kaldı dedim? on tane.
on tane kaldı abi. Ama Akın kardeş öyle güvercinler yetiştirecek ki burada abi.
Vallahi baya direkt kanatlarının altına aldın ama
Aynen öyle. Hatta seninle güvercin aracılığıyla mesajlaşalım abi.
vallahi posta yolu çok güzel olur.
Değil mi?
Direkt buradan çapraz gönder.
<laughs> Şimdi sen Kurt Bey'sin ya.
<laughs> Doğru.
Eskilere dayanıyor. Senin bir öyle bir sistem yapmamız lazım abi seninle.
Dumanla da haberleşebiliriz.
<laughs>
Güvercin. Bunlar posta mı oluyor?
Yok abi bunlar karışık ya. Şimdi bizim damda biz aşka engel olmuyoruz abi.
Vallahi şu çok güzelmiş.
A kuşu C kuşuyla çiftleşiyor.
Doğru.
C kuşu B kuşuyla çiftleşiyor, tamam mı?
Karma.
Karma ortaya renkli renkli şeyler çıktı.
Karma bir üretim. Ama şu çok güzelmiş ya. Şu, şu kahverengi beyaz kuyruk.
Beyazlar mı?
Ha.
He şu mu?
Çok hoş rengi.
Abi onlar şimdi kanatları ve kuyrukları çıksın daha da güzel olacaklar inşallah.
Çok güzel. Vallahi süper. Bunlar niye böyle duruyor?
Ne var ya?
Teyze oğlu.
Abi o hasta olmuş. Ay, ay, anne tavuk o hasta.
He.
Ona birazdan ilaç yapacağız inşallah tekrar.
Abo öyle şuna bak.
<laughs> Ben yok kafasını.
Sana demiştim ya tavuk besleme diye.
He. He.
Tavuk çok zor bir şey abi.
Yok ya vallahi iyi ki de almamışım.
Yani tavuk besliyorsan bit, bit abi geliyor onlara ya.
He.
Bak ben buraya ne kadar ilaç kullandım.
Gelir. Normalde alacaktım.
Mesela abi iyi ki almamışsın.
Eyvallah. Bir de bizim kurtlarla zor olur çünkü bayağı sıkıntı olurdu.
Abi yani bir şey diyeyim mi? Sen tavuk çekmezsin, her gün bir tanesini yerlerdi.
<laughs> Vallahi öyle.
<laughs>
Sıkıntı olurdu ya.
Yok çok sıkıntı abi.
Küçükler. Şu an Akın'ın yanına geldik. Basın basanındır. Kızım sakin. Rita. Aferin kızıma gel. Rita çıldırmış. Lucky gel kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Rita makine olmuş. Evet. Akın'ı dağda bekledik bekledik gelmedi. Evet, biz de çiftliği bastık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bekçilerimizi açtık. Şimdi iki gün boyunca Alfa ve Reyna açıktı. İki gün boyunca Asena ve Raş açık kalacak. Ee, tabii Toma'yı da açıyoruz yanlarına. Aslan oğlum benim. Dağda gezdi ama yetmez Toma'ya. Tabii Alfa yine çıldıracak.
Aslanım benim. Maşallah. Kurtlar ne yazık ki kıskandığı zaman havlayabiliyor. Çünkü şu an Toma'yı çok kıskanıyor şerefsiz. Şşş, sus! Alfa! Bak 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 şerefsiz. Al. Alın. Gelsene. Evet. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun. Tabii şu an gece izlemiyorsunuz. <laughs> Gece izleyenlere. Tamam.